Dem baş hevalno, dîsa ez we bi hevdû re ne. Ez ê îro xwarina bamya çêkim rastî. Sibehê zû ye, divê ez şîva xwe çêkim û derkevim herim ser şixul. Ji ber wê yekê jî sibehê zû jî ez ê vê tirşikê çêkim, ez ê bamya çêkim. Min xwest ez çêkim, ez bor jî parve kim. Merhaba arkadaşlar, bugün e, bamya yemeği yapacağım. Gördüğünüz gibi etim hazır. E, biraz erken saatleridir, saat sekiz buçuk. Ama ben e, işe gideceğim için akşam yemeğimi hazırlayacağım. Hmm, hazırlarken de sizinle de paylaşmak istedim. E, diğer aşamalarda e, hep beraber gene olacağız. Şimdi etimi ocağıma koydum. Bir pişsin. Ondan sonra diğer aşamalarda gene beraber olacağız. Hevalno piçkî goştê xwe me keland û me dawiyê jî leymonek hişk jî lê zêde kirî wek hûn dibînin rastî tama goşt gelekî xweş dike. Arkadaşlar biraz etimi kaynattım. Bir de kurutulmuş limon kattım. Gördüğünüz gibi beraber kaynattılar. Şimdi suyunu biraz ekleyeyim. Bunlar biraz bayağı bir haşlansın artık. Bayağı bir kaynasın. Şu şekilde. Et yemeklerinde çok güzel oluyor bu kurutulmuş e, limon. Bizim yörede hiç yok. Ben bunu e, yurt dışından almıştım. Hep de et yemeklerimde kullanıyorum. Güzel bir tadı oluyor. E, daha çok da bamya e, yemeğinde çok güzel oluyor. Hem salyasını bırakmıyor hem de aromasını veriyor. E, tabii e, ekstradan limon da katacağım. E, ama böyle bulabilirseniz e, et yemeklerinizde de bamya yemeklerinizde çok çok e, lezzetli oluyor. Şimdi bunlar bir kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra gene beraber olacağız inşallah. Hevalno goştê me keliya baş keliya, yani neheş ku qenc bikeli. Ez ê ana piçkî yağê lê zêde bikim. Leymûna me jî hîna di nav de ye, ez ê leymûnê derxim. Arkadaşlar etimiz pişti. Kurutulmuş limon hala içinde. Bunu çıkarayım. Şimdi biraz yağ ekleyeyim çünkü etim yağsız. Çok yağ yok içinde. Bunu da kaynamış.
Çok az. Çok da yağlı olmasın. Havanıma zeyta piçkili zêde kir. Ew li hêdî hêdî jî sor bûye. Rastî xweşik keliyaye. Em ê ana bamiyê xwe arkadaşlar buzluktan çıkardım bamyalarım. Hani biraz buzlu bamyalarımı döküyorum. Sarımsak, bir baş sarımsak. Bunları da ufaktan doğradım. Mesire xwe jî kar anîn hevalno. û ez ê ana bacanê xwe na sor ê ku min ji buzlukê derxistiye cihê bûzê din min ji havînê çêkiribûn. Derin dondurucudan çıkardım. Domatesimi de arkadaşlar ekledim. Buzlu kendi halinde çözülür. O hiç sıkıntı değil. Bir limonun suyunu da ekliyorum. Gerçekten güzel bir bamya yemeği olacak inşallah. Biraz pul biberi isterseniz acı olsun, isterseniz de farklı pul biberi kullanabilirsiniz. Ben çok acı olmayan normal kullanacağım. dört e, çay kaşığı kullandım arkadaşlar. İsterseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Biraz da karabiber. Hinkî jî baharata reş bi kar bînim hevalno. Hûn çi baharata dixwazin kêfa xwe ne. Ava wê wê hindik be, bacanê sor belkî gelkî avê dernexe. Em ê piçikî ava germ jî lê zêde bike. Biraz sıcak su arkadaşlar biraz ekleyeyim. Çünkü domates belki çok suyunu vermeyebilir. Bu şekilde arkadaşlar bir pişsin. Gene hep beraber olacağız inşallah. Biraz da tuz dökeyim çünkü e, etimde tuz kullanmıştım ama az bir şey daha kullanayım. Bu şekilde pişsin arkadaşlar. Bir et yemeği yapacağız inşallah. Güzel bir et yemeği elde edeceğiz.
Hevalno tirşika me rastî eyn keliya ye jî niha bor lê dinerim. Rastî goştê me jî wayê helisiye. Hevdû berdide rastî gelekî xweş çêbûye. Rastî rastî gelekî lezzetek xweş e. Îro me tirşika bamya çêkir hevalno. Bes bi ser agirê gelekî kêm nîv saetê kelam. Yani ancak keliya ji ber ku agirê wê kêm bû. Wexta ser xurt be deh pazdeh deqa çê bikeliyan. Arkadaşlar zannedersem bamya yemeğimiz bitti. Ee, inşallah böyle bir tarifi siz de yaparsınız. Pratiktir. Çok böyle malzeme istemeyen, hemencecik de olan bir e, e, sulu yemeğimiz. Yanına da bir pilav yaparız ama pilav bu şimdi yapılmaz. Çünkü ben daha işe gideceğim. Akşam e, geldiğimde pilavımı da yaparım inşallah. Altını kısayım zannedersem yeterdir. Gerçekten bir servis yapayım. Tabi sabah sabah yenilmez de. Ama sizin için. Tabağıma boşaltayım. Rastî havano gelekî gelekî xweş çêbûye. İnşallah hûn jî çêkin. Gerçi zarok gelekî hejê nakin ama em kêfa me jêr tê. Ez dixwim kêfa min jêr tê bes kêfa zaroka gelekî jêr nayê. Em ê ekstradan xwarinek dijwar çêkin. Xweska xwaribana bes zarokin hiç tiştê wilo nakin. Hevalno me bi wer biceribînin binerbê ma çawa çêbûye. Rastî goştê wê jî helisiye. Wek hûn dibînin zû xweş hestî berda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etimiz de bayağı pişmiş. Ee, tam kıvamında pişmiş. Gördüğünüz gibi. Bamyalarımız da güzel pişmiş inşallah. Hiç de salya bırakmadı arkadaşlar. Limonlu e, suyla da yaparsanız tabii ki bu şekilde olur. E, limon sıkın içine, salyasını hiç bırakmaz. Ben bir tadına bakayım. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Yapın yapın yiyin. Havalno rastî gelekî xweş çêbûye tirşika me na bamya. Gelekî lezzetlî wek hûn dibînin. Hemû tişt qivama xwe de. Xoya wê, tûjbûna wê Tewaşê wê gelekî xweş çêbûye. Destê min sax be, gelekî spas dikim. Ji wer jî înşallah hûn jî çêkin, hûn jî biecibînin. Heta carekî dî xwarinek di em bi hevdû re bin bimînin. Xêr û xweşiyê di dem baş hevalno. Min ji bîra nekin, like bikin, yorum bikin xêra xwe. Hûn hîn abone nebûbin, abone we jî dixwazim. Gelekî spas dikim ji bonî we. Arkadaşlar, dediğimiz gibi bamya yemeğimiz bitti. İnşallah başka bir yemekte, başka bir tarifle göz, gör, görüşmek üzere. Ben de şimdi hazırlanıp işe gideceğim. İşten sonra pazara, pazardan sonra eve. Günüm de öyle geçiyor arkadaşlar. Bir monoton beni bekliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, like'ınızı atarsanız, yorum bırakırsanız çok teşekkür ediyorum hepinize. E, hakkınızı da helal edin arkadaşlar. Başka bir yemekte görüşmek üzere.